Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trollface oynayacağız. Hadi başlayalım. Hmm, nasıl geçeceğiz acaba? Hmm, nasıl geçebiliriz? Nasıl geçebiliriz? Dur bir adamın bir iki kere daha tıklayayım. Tıkla tıkla tıkla. Daha çok tıkla, daha çok tıkla, daha çok tıkla. Ha, oldu. Bölüm bir. Bir. Allah çarpsın bilmiyordum. Aa, reklam. Bekleyin bir iki saniye. Evet arkadaşlar, reklama geçip yeniden geldim. Ne oldu la? Neye basacağız burada? Ya çocuğa basınca da korkuyor. Ha, buldum. Gördüm gördüm. Gördüm gördüm. Bekleyin, ben bunu bir öğrenip geliyorum hemen. Geri geldim arkadaşlar, ne yapacağımızı buldum. Bakın şimdik. Gel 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 gel. Ya yapamadım. Bekleyin, yapacağım. Ya reklama girdi, bekleyin. Le reklama geçip hemen geri geldim arkadaşlar. Gel artık, gel artık, gel artık. Aa, gene olmadı. Bekleyin, yapacağım. Gel gel gel. Gel gel artık, gel gel gel. Aa, yapamıyorum.
Arkadaşlar ben bunu video dışında yapayım. Son yaptığım yeri de size göstereceğim. Bekleyin. Arkadaşlar sanırım yapmayı anladım. Bakın şimdi. Evet oldu. Oley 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 oley. Neden oyun bitmiyor? Bakalım bakalım burada ne yapacağız. Ağlayın lan. Sen daha çok gül. Oley. Oley. <laughs> Ağlattım onları. Fail. Dının dının. Dının. Yine ağladılar. Dın dın. Dın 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 dın. Kapatınca direkt ağlıyorlar. Arkadaşlar ben bunu da bulamadım. beş dakika bakıp geliyorum hemen. Arkadaşlar video izlemeden buldum. Bakın göstereyim size nasıl yapılacağını. İlk bir radyoyu. Arkadaşlar yapamadım ya. Bekleyin bir beş dakika. Anladım sonunda yapmayı. Oluyor. Arkadaşlar oyunun sesi neden gelmiyor diyecekseniz ben kıstım. Videoya ıı, sorun çıkartmasın diye. Ve delirdiler. Dınınının. Tırısbek. Hop reklam.
Her
Reklam bitti. Tı tı tın tın. Şapkanı çıkartacağım. Aman tanrım. Tam bekleyin yapacağım bunu. Gene olmadı.
Tınının tın, hiç bulamıyorum. Sen de git kız. Git lan buradan. Tın tın. Tın tın. Geçemiyorum. Şu an basılı tutmayı deniyorum. Hmm, Nasıl yapsak acaba? Ben bunu yapacağım. Öl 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 öl. Oha yaptım. <laughs> Git lan buradan. Öpüşün. Hadi öpüşün. Aman tanrım, uzaylı gördüler. Oha oldu demek ki gibi. <laughs> Ama yok, gene fail. O zaman ilk bunun maskesini çıkarak. Tam yapacağım yapacağım, bekleyin. Ya ben buna da bakacağım ya. Allah çarpsın ki ne buldum. Bakın şimdi. Çıkart kafanı, çıkart. Kadın çıkart kafandaki maskeyi. Hop adam da çıkarttı. Tınının tın. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Ee, ben öteki partıda başka bir videoda yayınlayacağım. Güle güle size, yolunuz açık olsun.